İDDEF burada Afrika'da ve tüm dünyada, Asya'da da, Avrupa'da da medreselerle, eğitim çalışmalarıyla bölgeye çok uzun vadede etki edecek çalışmalar yapmaya gayret ediyor. Bu noktada da gerçekten kıymetli yaptığı çalışmalar. Zira meşhur bir sözde bir sene sonrasını düşünüyorsanız bir fidan dikin, on sene sonrasını düşünüyorsanız bir tohum ekin, yüz sene sonrasını düşünüyorsanız bir insan yetiştirin söylemişler. Burada İDDEF ciddi anlamda insan yetiştirme gayreti içerisinde. Yani sadece bir insani yardım, sadece Kurban Bayramı geldiğinde bir miktar et verelim de onlar da karınlarını doyursun değil. Burada Allah'ın izniyle İslam'ı yaymaya, burada İslami ilimleri insanlara öğretmeye çalışıyorlar ve birçok talebeyi de yetiştiriyorlar kendileri. İDDEF'in en önemli hedeflerinden biri de ve yaptığı çalışmalarda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. İnsanların, Afrika'daki insanların kendi kendilerine yetebilmeleri, gelecekteki ihtiyaçlarını da kendilerince karşılayabilmeleri için onlara eğitim veriyor. Yani İDDEF'in amacı burada her seferinde gelip bir miktar yemek dağıtıp, bir miktar erzak dağıtıp onları bir gün, bir hafta, bir ay için doyurmak değil, onların bir sene sonra, üç sene, beş sene, on sene sonra da ihtiyaçlarını karşılayabileceği öğretileri onlara öğretmek İDDEF'in hedefleri arasında. Bu da çok kıymetli. Zira Afrika ekmek taşıyarak, erzak taşıyarak, et taşıyarak çözülebilecek bir problem değil. Buradaki sorunu çözmek için buradaki insanlara eğitim vermek gerekiyor. Çünkü insanlar burada eğitim alamıyor.